Evet, zaman zaman yollarda bu tarzdan baca şeklinde yapılar görürsünüz. Bunlar ne maksatla yapılmıştır? Evet, bunlar bacadır. Metan gazı tahliyesi için yapılır. Şimdi bulunduğumuz yerin altında 2 metre 20 santimle 3 metre 60 santim çapında atık su tünelleri bulunuyor. Çöplük alanlarda ve atık su tünellerinde, yani lağımlarda zaman içerisinde metan gazı oluşur. Metan gazı yanıcı bir gazdır. Kapalı alanlarda sıkışması durumunda patlayıcı da olabilir. İşte bu tünellerdeki, atık su tünellerindeki ve çöplük alanlarda da görürsünüz gene benzeri yapıları. Metan gazının tahliyesi ve herhangi bir yangın ve patlamaya sebebiyet vermemesi için metan gazının tahliye edilmesi amacıyla belli aralıklarla böyle bacalar yapılır. Bu arada Tophane Meydanı'ndayız şu anda. Şu an Tophane Meydan Çeşmesi'ni görüyorsunuz. İstanbul'da çatı yüksekliği en fazla olan çeşmedir. Padişah 1. Mahmut döneminde onun tarafından yaptırılmıştır. 1. Mahmut'un padişahlığı 1730-1754'tür. Yapıldığı tarihin gözünüzde canlanması açısından. Hemen yan tarafında da Kılıç Ali Paşa, diğer ismiyle Uluç Ali Paşa Camisi var. Kılıç Ali Paşa İnebahtı'dan, donanmadan kendi birlikleriyle İstanbul'a gelebilen, o yenilgide gemilerini kurtarıp, tayfalarını kurtarıp gelebilen ve sonra Kaptan-ı Derya olan kişidir. Mimar Sinan'a yaptırmıştır bu eseri. Mimar Sinan da burada enteresan bir şekilde Ayasofya'dan bayağı esintiler yapmış bu camide. Caminin ibadete açılma tarihi 1580'dir.